Game Hub olarak herkese <coughs> kusura bakmayın, selamlar. Ee, bugün size Tunggle Beta'nın tanıtımını göstereceğim. Ee, ilk olarak e, Tunggle Beta, e, DayZ gibi bir sürü bir sürü oyunun Login Hamachi gibi ama daha büyük kapasiteli ve daha işe yarayan Login Hamachi ile olmayan oyunların Tunggle'la oynanıyor. Onu anlatacağım. Login Hamachi'ye benzer ama biraz açılımı falan zor. Yani zor yapmışlar. İlk olarak internete Tunggle, internete, <laughs> internete Tunggle yazıyoruz. Kendi sitesinden indirelim. Daha güncel sürümleri olur orada. İlk başta download'dan indirir, indirebilirsiniz. Buradan download Tunggle deyin. Join for free diyerek de üye olabilirsiniz. Ya da direkt zaten buraya üye sayfasına geliyor. Üye olduktan sonra, indirdikten sonra size şöyle bir şey çıkacaktır. Ee, böyle bir şey çıktığı zaman buna yönetici olarak çalıştıralım. Ee, evet. Açılıyor gördüğünüz gibi. Böyle büyük bir şey yani. Login Hamachi gibi küçücük bir şey değil. Evet, interneti masasını açmaya sağ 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 yaparak. Böyle bir ses şey var. Bazen büyük ihtimal bazılarının veriyor. Connect to Adapter'da takılıyor bazen. Oluyor bana da ara sıra. O yüzden kapatıp yeniden açın. İki de yönetici olarak çalıştırın, o Connect to Adapter hatası olmaz. Bazen ne oluyor, sinirleniyor falan. Ben de sinirleniyordum da. O kadar değil. Alıştım. Kapatalım. Yeniden açalım. Oluyor ara sıra böyle. Yalnız böyle bir şey yok. Videoda bile böyle bir gerizekalı bilgisayarımın olması çok dikkat çekici bir şey yani. Neyse. Özürlü Tungle'cığım, açılabilir misin yavrum? Ben sana hep güvendim. Hala da güveniyorum. Hadi yavrum. Heh deme. Ay. Ay. Yeter artık ya. Don't panic. Panik yapma yalnız. Gel şurada adını şifreni yazarak ben auto login yaptığım için otomatikman giriyor. Nasıl bir sestir bu ya? Nasıl bir sestir? Nasıl bir sestir bu? Connect adapter. Heh, açıldı. Finalizing diyor. Aynen. Don't panic.
Don't panic. Tungle'ın yeni şeylere girebilirsin. Yeni bir iş nokta com. Hadi ilanlara başvuralım. Şimdi oynayacağın oyunuzun ismini buraya bakarak yapabilirsiniz. Ee, bazen buraya reklam çıkıyor. Mesela Shooter'da bir sürü oyunlar var ama bu oyunların bir, hepsi sizde olması lazım. İlk önce kapatalım. Mesela ne oynayacağız? Diyelim size sallayalım bir şey, Left four Dead iki. Giriyoruz en üsttekine. Girmeyi göstereyim. Bir kere tıklayarak girebiliyoruz. Ee, gir bir dakika. Girdikten sonra işte böyle bir ekran açılıyor. Şimdi sadece oyuna girmek ve oynamak kaldı. Beni izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Çok bir ayar göstermedim. Sadece zaten giriş falan gösterdim. Ayarları e, şu yukarıdan foruma gidiyoruz. Şuradan Event, Tunggle lobisine gidebiliriz şuradan. Direkt otomatikman lobiye yolluyor size. Evet, gördüğünüz gibi İngilizlerle konuşabiliyorsunuz. Ee, <clears throat> bunun ayarlarını zaten e, evet buraya tıklayarak arkadaş ekleyebiliyoruz. Şöyle sağda bir şey çıkacak büyük ihtimalle. Şu, şuradan herhalde. Aynen. Ee, burası Tungle'ın başlama yerine gidebiliriz. Şu Private Networks'ten burada ayarlayabilirsiniz ağ şeylerinizi, premiumsunuz bilmem ne işte network'unuzu falan. Şu bilmiyorum, bunu büyük ihtimal internete gidiyor. For, evet forma gidiyor. Evet, planlara bakıyor. Bu evet bu büyük ihtimalle bir şeyler işte. Şuradan kapatalım şimdi, bunlar açık kalmasına hiç gerek yok. Kapattıktan sonra otomatik zaten bu sayfaya yönlendiriyoruz. Beni izlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, diğer bölümlerde görüşmek üzere.